Olay.com.tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Sevgili meslektaşım Mustafa Özdağ'la birlikte Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Bugün konumuz BESOB. BESOB seçimlerini konuşacağız ve bir başkan adayı bizlerle birlikte Bursa Esnaf Odası Başkanı Sayın Ali Özkan İlhan programımızda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sayın İlhan hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hayırlı olsun adaylığınız.
<clears throat> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın İlhan, tabii adaylık açıklamanız ses getirmişti. 16 vizyon projeyi hayata geçireceğinizi ifade etmiştiniz.
Evet. Evet.
Şayet başkan seçilirseniz. Bu 16 vizyon projenin tabii hepsi şu an uzun olacaktır. Birkaç başlıkla vizyon projelerinizi açıkçası öğrenmek isterim ve neden BESOB başkanlığına aday olduğunu sorusuyla programa da başlayalım isterseniz.
Bilindiği gibi ben şu an BESOB'ta Arif Tak Başkanlığı'ndaki yönetim kurulu üyesiyim. 4 yıldır biz Arif Bey'le birlikte çalışmaktayız. Bu çalışma ekibinde Fahrettin Bey de vardı. Bu ekipten şu an itibariyle 3 aday gibi yarışacağız gibi gözüküyor. BESOB Başkanlığı'na neden aday olduğumuz konusunda ben ve arkadaşlarım artık zamanın geldiğini düşündük. Yani her şeye rağmen kendimde aday olma sorumluluğu hissettim.
Evet.
Yani Arif Bey'le çalıştığımız sürece bir baba oğul ilişkisiyle, Fahrettin Bey'le de aynı. Hiçbir husumetimiz, hiçbir kavgamız, hiçbir gürültümüz olmadı ama bu süreçte bazı değişen, gelişen bir olaylar oldu. Arif Bey'le yaptığımız istişareler neticesinde düşündüğü ekiple, çalışmak istediği arkadaşlarla uyumlu bir şekilde çalışamayacağımı düşündüm.
Hı hı.
Yani bir ten uyuşmazlığı vardı. Kendimiz de arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde öyle bir niyetimiz de vardı. Geçmişte de ben kendisine görüşmüştüm. Bir süreçten sonra kendisi geçen dönem aday olmayacağını bize belirtmişti. Son dönem demişti.
Arif Tak son dönemim demişti.
Geçen dönem öyle demişti, evet. Yani bazı toplantılarda bundan sonraki süreçte yavaş yavaş birlikte bir değişim olsun. Bir altyapısını da hatta kendisi de hazırlamak istiyordu ama sonra fikri değişti herhalde başkanım. Aday olmak istedi. Bu süreçte biz de böyle bir arkadaşlarla yaptığımız görüşmelerde aday olmamız gerektiğini hissettim kendim, aday oldum.
Adaylık fikri için.
Yani şu anki Arif Bey'in düşüncesindeki yol arkadaşları, çalışmak istediği ekiple bizim bir ten uyuşmazlığımız var. Başarılı olamayacağımızı düşündüğümüz bir ekip. Kendi yolumuza devam etmek istedik arkadaşlarla. Bu şekilde gelişti olaylar.
Tabii herhalde Bursa plakasına da atıfla 16 vizyon proje belirlediniz.
Evet, evet, evet.
Birkaç tane bahsedebilir miyiz? Öne çıkan vizyon projeleriniz, hedefledikleriniz neler?
Ya şimdi bir hedeflediklerim BESOB 100 bine yakın esnaf üyesiyle biraz Bursa'da yürütme erkinde mesela Bursa'da öncelikle ne vardır? Valilik, belediye, ticaret sanayi odası ve BESOB. Dört ayaklı bir sac ayağı vardır Bursa'da ama bu sac ayağında burada BESOB son zamanlarda bir geri itildi. Yok sayılmaya başladı.
Yani valiliğin yaptığı toplantılarda, belediyenin yaptığı toplantılarda, sivil toplum örgütlerinin yaptığı toplantılarda 100 bine yakın üyesi olan BESOB, 100 bine üyesi olan esnaf teşkilatı yok sayılmaya başlandı. Bu tabii biz bunda bir üzüntü duyduk. 3-4 senedir bir gelişen olaylar vardı. Öne çıkamıyorduk. Pandeminin de verdiği sıkıntılar da vardı. BESOB'un sesinin gür çıkmasını, her yerde var olmasını düşündük arkadaşlarla. Bu bizi çok üzüyordu. Mesela BESOB'ta gelişen olaylarda şöyle diyeyim. BESOB mesela çarşı günleri yapıyor Ticaret Sanayi Odası. Esnaf günleri yapıyor. Yani esnaf günlerinde Bursa Esnaf Sanatkarlar Odası'nın ismi yok. Ticaret Sanayi Odası yapıyor bu toplantıları. Yani esnaf günlerinde esnafın, BESOB'un adı yok. Yani geriye itilmiş bir esnaf teşkilatını öne çıkartmak istiyoruz. Bu herkesin bildiği bir malum bir proje var. Bir Çataltepe projesi. Aşağı yukarı 12-13 yıllık bir serüveni olan bir proje. Mahkemeleri devam eden bir projeydi. Bu proje Bursa'nın ve BESOB'un kanayan yarası olmaya başladı. TOKİ ile başlayan bir süreç durdu. TOKİ bu projeden elini çekti. Yani bu projeyi yürütemeyeceğini, projenin kendisine ağır geldiğini bayağı başka bir sebeplerden dolayı çekildi. Bu süreçten sonra toplantılarda yaptığımız yönetim kurulu toplantılarda bu sürecin yürümesi lazımdı. Ortak aldığımız karar, yönetim kurulunun aldığı karar. Kendim de yönetim kurulundaydım. Kooperatif olarak olayın devam ettirilmesi, idame ettirilmesine karar verildi. Bu süreç devam etti ama sonrasında sıkıntıya girdi. Yani ama başkanlık düzeyinde ama iletişim kopuluğunda BESKOP'la BESOB arasında ipler koptu belli bir şeyden sonra. Kaydalan üye sayısından BESOB'un haberi olmamaya başladı. Ne kadar toplandı, kayıtlarda ne kadar ücretler toplandığı belli olmadı. Ne kadar aidatlar, yani nasıl diyeyim, BESOB'la BESKOP'un arası tamamıyla koptu.
Evet.
Bu süreç baltalandı. Bu süreç kitlendi yani. Kitlenince BESKOP'ta biliyorsunuz bir kongre süreci yaşandı. Erol Bey'in olduğu yere Arif Bey tekrar aday oldu. Ondan sonra kongre sürecinde son dakikada çekildi.
Çekildi son dakikada.
Süreç zarar görmesin diye. Bu
Ama şu an tabii bir kör düğüm haline gelmiş durumda hala da.
ya kör düğüm tabii Çözülür, nasıl çözülecek?
Nasıl çözüleceği de belli değil.
Yani bu proje artık BESOB'un projesi olmaktan çıktı bence. Bursa'nın projesi oldu. Yani bu projeye artık iki boyutla yürütülebilir bu proje. Büyükşehir'in dahil olduğu.
Ama Ankara desteği olmadan olmaz herhalde.
Ankara Valiliğin desteği, Ankara desteği olmadan olmaz. Bu proje artık çok büyük proje oldu. Mali olarak da büyük proje oldu. Son zamanlarda zaten bildiğiniz gibi maliyetler de çok yükseldi. Yani öyle gözüküyor ki inşaat malzeme tabii.
İnşaat maliyetleri hakikaten çok
Yani kooperatif ayağı da yürümeyecek gibi gözüküyor bunun.
Hı hı. Siz seçilirseniz kooperatifi tasfiye mi edeceksiniz?
Kooperatifle tabii görüşmeler yapılabilir ama kooperatifte şu anda kooperatif de tıkandı. 2900 tane üyesi olan şeyde 512 tane kayıt var şu anda.
Evet.
1900, 2400 sanırım. 1900'e yakın üye dışarıda. Şimdi son zamanlarda mesajlar çekiliyor tekrar gelin üye olun diye ama insanlarda geçmişe dönük bir kooperatiflerde bir sıkıntı vardı. Biliyorsunuz kooperatifleri garibanlar, küçük esnaf başlar, tabii zenginler başlar, fakirler orta direk başlar, mal sahibi zenginler olur diye bir kanı vardı.
Çözümsüzlükle sonuçlanan o kadar çok kooperatif var ki.
İnsanlar sıcak bakmadı kooperatife. Şu anda da bakmıyorlar. Üye de olmuyorlar.
Çok kooperatif mağduru var.
BESKOP üyeliğe davet ediyor ama gitmiyorlar.
Üye olmayınca ve mevcut üyelerde ödeme yapmadığı sürece projenin ilerlemesi de mümkün değil.
Proje zaten para toplanmıyor. Mevcutlar da ödeme yapamıyor. Zaten bir şeyde kooperatifteki sıkıntı da para toplamaya başladığı zaman pandemi patladı.
Evet.
Esnafın yani geçim sıkıntısına mı uğraşacak insanlar BESKOP'a, kooperatife üyelik aidatı mı ödeyecekler?
Kooperatife para mı ödeyecekler? Doğru.
Öyle de bir sıkıntılı süreç de başladı.
Hı hı. Evet, devam edelim lütfen.
Şimdi Çatal vizyon projeleri mi devam etsin?
Evet, evet.
Biz birkaç tane daha isterseniz şey yapın. Daha sonra Çataltepe'yi ben biraz daha bittiyse başka soru olur.
Bittiyse başka sorularımıza geçelim.
Ya şimdi bizim bir vizyon projemiz derken bizim bir BESOP binamız var biliyorsunuz.
Hı hı, evet.
BESOP binamızın durumunu biliyorsunuz. BESOP binasını baştan aşağı yenilemek istiyoruz. Bursa'da şu anda geçen gene pandemiden evvel yaptığımız bir valilikle ve defterdarlıkla yaptığımız bir görüşmeler vardı. Şu an itibariyle Bursa'da 30 bine yakın kayıt dışı esnaf var.
Hı hı.
Vergi kaydı da olmayan, kısmen vergi kaydı olup oda kaydı olmayan bunları süratle, valilikle, defterdarlıkla temasa geçerek kayıt altına, zapturapt altına almak istiyoruz.
Evet.
Kaçak esnafın çalışmasına göz yummak istemiyoruz.
Tabii ekonomi anlamında da bu büyük bir kayba sebebiyet veriyor.
Tabii tabii odalarda da büyük kayba, vergi bazında da devlet bazında da büyük bir ekonomik kayba yol açıyor tabii ki bu.
Her anlamda tabii.
Evet. Şunu sormak istiyorum. BESOB'un mali açıdan da çok iyi durumda olmadığı söyleniyor. Hatta son aylarda işte 7. katın bazı bölümleri satıldı. BESOB'a ait bir aracın satıldığını duyduk, yazdık. Bir de küçük sanayide eğitim binası olarak kullanılan, eğitim amaçlı kullanılan binanın satışı söz konusuydu ancak satılmadı.
Evet.
Mali durumla ilgili neler söylersiniz?
Mustafa Bey, mali durum şöyle.
BESOB'un mali durumu nasıl?
Tabii ki her sektörde olduğu gibi BESOB da sıkıntıya girmedi diyemem. Ama BESOB battı, bitti şeyden asla kabul etmem. Ben kendim 4 yıllık bir yönetim kurulu üyeliğim var orada.
Hı hı.
Yani battı derken, batarken hepimiz yöneticiydik. Biz de sorumluyuz. Ama BESOB battı diye bir şey asla söz konusu değil. 7. kattaki yerin satışıyla alakalı kısmen satışı vardı. Bir yer daha ilave edildi.
Evet.
Onunla alakalı bir kıyamet koptu. Belki duymuşsunuzdur. Kamuoyuna da yansıdı, yansımadı. O zaten satılan yerde kooperatif zaten kiracıydı.
Hı hı.
Kiracılık sürecinden sonra burayı satın almak istediler. Ama ondan sonra malumunuz duymuşsunuzdur, bina ile alakalı bazı arkadaşlarımız depreme dayanıklı değildir diye bir olay çıkardılar.
Evet.
Güzel kardeşim.
Güçlendirme gerekiyor diye bir rapor.
Güçlendirme gerektiğiyle alakalı raporlar yaptılar, raporlar düzenlediler. Bu raporlarda <clears throat> kısmen binanın hasarlı olduğu ve güçlendirme gerektiği söylendi. Fakat başka bir daha profesyonel, işinde elit bir gruba biz yaptırdığımız şeyde tadilat ne derler, proje raporlarda, projelerde bu binanın böyle bir şeye ihtiyacı olmadığını, hasarlı sayılabilecek Yıldırım'daki binalarda hasarlı sayılabilecek konumda bile olmadığı çıktı asıl raporlarda.
Raporlar.
Tabi bunu çıkaran arkadaşlar ellerinde deprem <clears throat> yönetmeliğine uygun değil, depreme dayanıklı değil raporlarla gezen arkadaşlar tabii ki mahcup oldular. O süreçte binanın satışıyla alakalı iki nolu kooperatifimiz dışarı taşınmıştı. Raporlar düzenlendi. Sağlam raporlar geldikten sonra sicilin binada olduğu için tekrar geri gelmek istedi arkadaşlar. Böyle bir satış oldu. Yani bu satışta kooperatif bize burayı satarsanız geri gelmek istiyoruz diye bir teklif ettiler Arif Bey'e. Ya o an için olmuş bir şey, bu 1-2 yıldır süre gelen bir şey.
Evet.
Zaten kendileri orada kiracıydı. BESOB'un kiracısıydı. Belli bir miktardan sonra satış oldu. Tekrar kendileri geldi. Kendileri de sicil, mesela kooperatiflerde yapılan dosyalarda herkes bir sicile uğruyordu. Ayrı ayrı oraya git, oradan oraya git, oradan oraya. Hem esnafa zorluk oluyordu, hem kendi mükelleflerine zorluk oluyor. Kendileri gel, satarsanız biz buraya geri gelmek istiyoruz dedi. Biz de esnafın hepsinin bir arada toplanması açısından hatta yer bulamadık. Biz Uludağ Esnaf Kefalet Kooperatifimiz vardı. İrfan Bey'in başkanı. Onlar da gelmek istediler tekrar binaya. Onlar da dışarıdalar. Satın alarak gelmek istediler ama yer yoktu.
Anladım. Anladım. Ama diğer dükkanlar satıldı.
Yer bulamadığı için üst kattaki dükkanlar satı belli meblağla iyi bir fiyata satıldı diyebilirim. Yani BESOB'un şu an mali bir sıkıntısı, çok büyük mali bir sıkıntısı yok.
Yok diyorsun.
Şöyle bir mali sıkıntısı oldu. Ben onu da söyleyeyim size. Gene pandemi döneminde esnaf katkı paylarını, üyelik aidatlarını odalara ödeyemediler. Odalarda talep edemediler.
Dolayısıyla gelir azaldı.
Yani binde 3 olan katkı paylarını esnaf odaları birle ödeyemediler. Ödeyemeyince biraz sıkıntıya düştü ama asla böyle işçilerin parasını verememe gibi şeyler kısmen yönetim ve denetimler maaşları alamadı gibi peyderpey <clears throat> hepsi maaşlarını aldılar.
Evet.
Battı Konumunu kabul edemem. Yani BESOB'un çözülemeyecek, <clears throat> hallolmayacak bir problemi şu anda yok.
Sayın Başkan, ben son olarak çok kısa rica edeceğim yanıtınızı. Çataltepe'den bahsettik, konuştuk ama şu anda bakıyoruz seçim vaadi olarak bile sunulan çok sayıda projenin malum bu ekonomik konjonktürden ötürü ağır aksak ilerlediğini Bursa'da görmekteyiz.
Evet. Evet.
Haliyle hani baktığımızda bu proje ne zaman biter? Sizin bir öngörünüz var mı bununla ilgili? Tabii şunu da ilave etmek istiyorum. Bir yandan da şu anda mesela İstanbul Caddesi'ndeki esnaflara buradan çıkın deniliyor.
Evet.
Bu esnaflar nereye gidecekler?
İstanbul Caddesi'ndeki esnafı, tamirci esnafı, boyacı esnafı var genelde. Otokaporta, boya tarzında. Bizim kendi yerlerimiz de var orada. Görüşmeye biz de çağırdılar kentsel dönüşüm için. Tabi bunlara çık diyorlar. Ben tabii programın başında söylediğim gibi bu BESOB projesi belediye büyük paydaş olmadıktan sonra bu projenin hızla yürümesini ben imkan görmüyorum. Şehri boşaltmak isteyen belediye. Belediye de onlara yer göstermesi lazım.
Dolayısıyla bir yer göstermesi lazım.
Tabii göstermesi lazım. Çık, herkes orada yüzlerce esnaf var.
Nereye gidecek bu insanlar?
Ama o esnafın orada durması da bundan sonra hiç mümkün değil. Altında esnaf, üstünde ev.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok çarpık bir yapılaşma. Süratle gerçekleştirilmesi gereken bir proje, BESOB projesi. Bunu da belediye büyük şevk ve arzuyla istiyorsa bu projeye paydaş olacak, taşın altına elini koyacak. Yani o projenin bir şekli daha var, bitme şekli. Orada altyapısı %70, %80'i bitmiş bir proje, altyapısı bitmiş proje. Kısım kısım meslekler kısmına ayırıp arsalarını, parsellerini verip ayakkabıcılara verebilirler, tamircilere verebilirler, boya kaportacılara verebilirler. Herkes kendi yerinde yapabilir.
Evet.
Yeri belli.
Herkes kendisi kendi yerine yapabilir diyorsunuz.
Kendi sektörü yapabilecek konumda şu anda.
Evet.
Kendi ihaleye çıkar, bir müteahhit firmayla anlaşır. Nasıl yapış? Büyük firmalar, inşaat firmaları yüzlerce, binlerce daire yapıyorlar bir yıl içinde.
Aynen öyle.
<clears throat> Dükkan yapmak
Nilüfer'deki bu
Çok teşekkür ederiz.
da kolay.
Anadolu Arasası'na benzer şekilde her sektör kendisi yapabilir.
3 duvar, 2 dükkan. Yapabilir. Ya dükkan yapmak, daire yapmaktan kolay. 3 duvar, 2 dükkan, 3 duvar, 2 dükkan. Yani daire daha kapsamlı.
Tabii.
Biliyorsunuz Bursa'da büyük firmalar binlerce daireleri bir yılda, 1,5 yılda teslim ediyorlar.
Hele orta esnafının zaten dükkanlarının şeyi belli.
Tabii yani çok, tabii yok yok büyük değil tabii.
Öyle çok teferruatlı büyük inşaatlar söz konusu değil.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için seçim yarışına da başarılar dilemiş olalım.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Efendim Olay.com.tr yayınında Gündem Özel programında sevgili meslektaşım Mustafa Özdağ'la birlikte bir yayının daha sonuna geldik. Yarın saat 11'de tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın efendim.